Ve geldik.
Evet, geldik.
Geldik de benim çabalı...
<laughs> Tanrım, vay canına.
Dur, birileri var mı?
Şuraya bak.
Aziz Dismas yurduna hoş geldin. Henry Avery'nin yattığı yer olduğu düşünülüyor.
Günlük vardı az önce elinde. Hmm, burası. Yurtlar. Bu kadar.
<laughs> Hadi şu mezarı bulalım.
Ay çık şuradan. Bu galiba, gel.
Haçtan çıkan kağıt gibi.
Ama tarihler yanlış.
Hmm.
Ha, peki. Biri gitti.
bin altı yüz elli dokuz, bin altı yüz doksan dokuz.
Bir sürü kaldı.
Şurada da var bir tane. Ay git artık. Bu galiba. Baksana çok belli değil mi?
Evet, kılıçlar eşleşiyor.
Aynen. Aynen bu. <laughs>
Yıl da öyle.
Benjamin.
Sen bir gel.
Ne buldun?
Bak, Benjamin Bridgman.
Buldum, gel.
Avery'nin mahlası.
Kafaya basıyorum böyle ya da çeviriyorum.
Baksana, kafatasında bir gariplik var. Ne bileyim, sanki taşa ait değil gibi.
Evet, bir gariplik var. Bu Avery'nin nişanı değil.
Evet, yani kafa şuraya bakmalı. Yan tarafa.
Yan tarafa. Ne oluyor? Aman.
Hazine. Oo, merdiven.
Buna hazır mısın?
Ah, buna uzun zamandır hazırım. Ah, şuna bak.
Hadi gel gidelim.
Bakalım burada ne var?
Adamın mezarının içine mi giriyoruz? Ne yapıyoruz ya? Çarpılacağız ya. Gidemiyorum.
Bir mahzen mezar.
Aa.
Mahzen mezar. Hem de gizli bir kapının arkasında.
Bence buraya gizli kapı sonradan eklenmiş.
Hmm.
Ganimeti saklamak için.
Aa, umarım öyledir.
Amen o.
Vay. Tüm tayfa burada.
Tövbe ya. Tüm tayfa burada.
İsa. Dismas solda.
Tövbekar hırsız.
Gestas sağda.
Adi hırsız.
Yaz kızım. Konuşalım abiyle.
Avery Aziz Dismas'la epey ilgiliymiş ha?
Avery kendini iyi hırsız olarak görüyordu, değil mi? Sadece İngiliz olmayan dinsizleri öldürüp yağmaladı.
<laughs> O zamanlar demek iyi buna deniyordu.
<laughs> Yeterli bence.
Hadi gidelim.
Gel, burada bir kapı var. Aha, burada bir şey var.
Aa, bir çeşit lamba. Hey sigaracı, bana çakman lazım.
Hey.
Biliyor musun? Hislerimi incitiyorsun.
Sigaranın incittiği kadar değil.
Sağ ol Peder Duffy.
Hmm.
Ee, bu da bir şey sayılır.
Oo.
Ha.
Heh.
Ben altıma sıçardım. <laughs> Öyle bir şey olsa. Gel şimdi bu kapıyı açalım.
Işık duvarın diğer tarafından geliyor.
Aa, şey mi yapacağız? Şu noktaları bunlara mı getireceğiz? Geliyorum. Çok zekice. Çok zekiyim, Allah kahretsin.
Şuna bir bak.
Çık çık.
Heykellerin kaidelerinde bir şey var.
Peki, bir bakalım.
Heh, bak. Bu hangisinin lan?
Bence bu oldu.
Hadi sıra bunda.
Nathan, oldu, başardın.
Oldu. Başar, ben tabii yaparım lan. Sen anca izle, tamam mı? Başka hiçbir şey yok. Aç kapıyı.
Bir takım yıldızına benziyor.
Evet. Terazi burcu. Adaletin tartısı.
Bu korsanlar için ilginç bir seçim.
Tamam, hadi bir deneyelim.
Açalım. Oo.
Açıl susam açıl.
Yanlış yazıldı.
Denizin içinde miyiz? Dışarıda, yukarıda mıyız?
Güzel manzara.
Anlamadım.
Ama hazine yok.
Yok ama şu haçları görüyor musun?
Aa,
Aa, evet. Hey, şu bir mağara mı?
mağara var.
Hemen alttaki.
Evet, galiba Avery gitmemiz gereken yeri söylüyor. Yine de bir sorun var. Bu taraftan gitmek demek, katedrale dönmek demek.
Ha, şimdi Rafe'e dönüyoruz.
Siktir.
Ne taraftan?
Evet, hadi onu bekletmeyelim.
Abi hiç koşmuyor. Mal gibi yürüyorlar ya. Burada bir şey yoktu. Hadi gel hadi. Ben yuvarlana yuvarlana gideceğim. Çok yavaş yürüyor. Bir tanesi kalksın şurada, ruhumu teslim eder çıkarım yani. İnşallah kapanmamıştır mezar. Bir de geri inmek zorunda kalacağız. Heh, iyi kapanmamış.
Siktir.
Bunlar nereden geldi ya? Oo.
Buradaki kapıyı açmışlar.
Güzel. Çünkü bizim yolumuz da orada. Peki, beni takip et.
Tepedeki devriyeden haber var mı millet? Yok. Sence misafirlerimiz mi var? Keşke olsa. Fırtına telsizleri bozuyor.
Bir işe yaramıyor.
Abi biraz üstünde kaldım. Dur hele.
Etrafından dolanacağım. O tarafa doğru gidiyorlardı.
Ay.
Oraya git ve etrafa bak. Koş koş.
Eğil eğil.
Kahretsin. Gittiler.
Üf, çok iyiyim ya. Çok iyiyim. Dalga geçiyorum. Nereden ateş ediyorlar ya? Buradan oraya atlayabilir miyim acaba? İn aşağı in. Ay.
El bombası!
Ananı.
Tamam.
Götünden vurdum onu.
Şey, daha iyi olabilirdi.
Hey, en azından yaşıyoruz. Bu da bir şey.
Bitti mi herkes?
Açalım artık şu kapıyı.
Bir dur ya. Ağzıma sıçtılar benim. Mıy mıy yürüyor zaten bu itin. Ben zıplaya zıplaya gideyim.
Hadi bakalım.
Aa! Şaka yaptım. Zıplaya zıplaya gitmeyeceğim. Ee, ha, aşağısı boş sandım. Gene geldiler galiba. Silah işareti çıktığına göre.
Tanrım.
Ne oluyor? Patlatıyorlar.
Ne durumdayız? Bu elimizdeki son dinamitti.
Aşağı mı atlayacağız? Ölmem he? Ölmem herhalde. Buradan sıkabiliyor muyum? Neyse dur. Dur abi dur abi dur. Atladım.
Fırtına giderek hızlanıyor. Güney Sudan'da çok kaldı. Sizin gibi sürüngen değilim, sıcakkanlıyım.
Kaç kişiler acaba ya? Yine çatışsak. bir, iki, üç, dört tamam.
Reyf'e yaklaşıyoruz.
Biliyorum.
A beş var şurada. Ya gel çatışak ya. Allah kahretsin.
Siktir. Siktir. Durdurun onları. Dertte.
Ah! Uçurum. Uçurum.
Hepsini indirin. İndirin şu pisliği.
Allah!
Aa, hayır, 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 hayır.
Kalbim çok fena.
Ölü mü o acaba? Ölü galiba. Var mı başka?
Tamam, bittiler.
Umarım bu salaklarla işimiz bitmiştir.
Evet.
Buradan mı?
Şu Shoreline'cı herifler hemen mağaranın yanında.
Evet. Ama bence önce biz geldik.
Ah su.
Ah, soğuk.
Ne, nasıl yerlere geldik lan?
Hadi buradan. Mükellef bir kahvaltı etmediğim iyi olmuş.
Korkunç Aziz Dismas heykelleri, bak.
Basamak oyulmuş bak.
Ay.
Nathan, artık korsan mağarasındayız diyebiliriz.
Ay çok güzel yerler ama biraz ürkütücü tabii.
Oh, şu şey
Aha. Bizim evin kapısı.
Evet öyle gibi.
<laughs> Ay çok güzel.
Gel. Şuna bak.
Ne yapıyorsun?
Biraz kaygan gibi. Burada kulp benzeri bir şey var.
İyi. O zaman çekmeye çalış.
Umarım başka bir şey değildir.
Tuzak olabilir ama.
Elin zaten içeride. Yani en kötü ne olabilir ki?
Ee, mesela elimi kaybedebilirim.
Sana güzel bir kanca alırım. Çeksene hadi.
Kanca alırmış. Evet tamam, çeviriyorum.
Gerçekten mi?
Ey, üstüne sildi.
Vay vay vay.
Oldukça ilginç bir dekor.
Ey hak ettiğini kanıtlayanlar, cennet sizi bekler. Siz hak etmeyenlerse korkunç kaderinize hazır olun.
Eh, anlamış olduk ki Avery'nin korsanlığı şairliğinden daha iyiymiş.
Bu, bu Avery'nin değil.
Nasıl yani?
Bak,
Rhode Adası korsanlığı.
Thomas Tew.
Ama o yazmış olamazdı. Yani mühür onun mühürü ama Tew de Avery'nin saldırdığı gemilere saldırırken öldü.
Ha, evet, hikayelerde anlatıldığı kadarıyla biliyoruz.
Bu gerçekten de Tew'den kaldıysa nasıl oldu da tüm bunlara karıştı peki?
Gerçekten güzel bir soru.
Ne oluyor? Başımıza mı yıkılacak mağara? Ha, yeni bölüm. Evet çok sevgili YouTube, yeni bölüme geçtik. Geçmeden oyunu durdurdum. Burada bitiriyorum. Bu bölüm biraz zor oldu ya. Onlardan çıkacağımı bulamadım. Nereye gideceğimi bulamadım. Adamlar üstüme üstüme geldiler. Sürekli öldüm. Tabii buraları kırpmış olabilirim. Görmemiş olabilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Uncharted oyununda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.